Ramazan ayında beslenme alışkanlıklarında önemli değişiklikler meydana geliyor. Yemek saatlerinin değişmesiyle birlikte tüketilen yiyeceklerin çeşitleri ve miktarları da farklılaşıyor. İftar sofralarında sağlıklı ve dengeli beslenmeye dikkat etmekse büyük önem taşıyor. Beslenme ve diyet uzmanı Merve Sena Nazlı, Ramazan ayında yeterli ve dengeli beslenmenin sürdürülebilmesi için sahur öğününün atlanmaması gerektiğini söyledi.
Uykumuz bölünmesin diye sahura kalkmıyoruz ama sahur çok önemli. Sahur yapmadığımız zaman tek öğünde besleniyoruz ve bu da maalesef yetersiz beslenmeye yol açıyor. Yetersiz beslenmeye bağlı olarak da kas kayıpları yaşadığımız gibi bağışıklık sistemimiz de çöküyor. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sahuru ama böyle yemek tarzında değil, daha çok kahvaltı gibi protein içeriği yüksek. Yani bu ne demek? Güzel bir yumurta, haşlanmış menemen, omlet çeşitlendirerek. Peynir çeşitleri ama çok tuzlu peynir olmamasına dikkat edelim ki gün içerisinde susamayalım. Zeytin tüketebilirsiniz ama zeytin bazı kişilerde birazcık e, susamaya yol açtığı için onu ceviz ya da avokado ile değiştirebilirsiniz. Yeşillik grubu mutlaka olsun istiyoruz çünkü susamanızın önüne geçecek.
Nazlı ayrıca iftara açarken hurma suyla başlayıp çorbayla devam edildiğinde kan şekerinin dengeleneceğini ve sıvı ihtiyacının da hızlıca karşılanacağını ifade etti.
Önden bir iki bardak kadar oda ısısında suyumuzu içip orucumuzu açalım. Bir tane hurma tüketelim çünkü gün içerisinde beslenemediğimiz için kan şekerimiz düşük seyrediyor. Oradaki tüketeceğimiz hurmamız kan şekerimizi yavaş yavaş yükseltmeye yardımcı olacak. Önden çorbayla başlıyoruz. Çorba tüketirken yanında yoğurt ve salata eşlik etsin istiyoruz. Çorbadan sonra bir beş on dakika ara verelim. Neden bu arayı verelim? Çünkü çok hızlı yediğimiz zaman gastrit, reflü, gaz, şişkinlik sorunlarına yol açabiliyor ve bu hızlı bir şekilde kilo artışına da yol açabildiği için. Bu beş on dakikalık arada namaz kılıyorsanız namaz kılabilirsiniz ya da masada oturup birazcık bekleyebilirsiniz. Yemeklerimizi dönüşümlü bir şekilde istiyoruz. Yani bir gün etli bir yemek yediysek bir gün sebze, bir gün tavuksa bir gün kuru baklagil gibi mutlaka bunları dönüşümlü yapmamız önemli.